Evet, çok karanlık ve Pozantı'dayız şu an. Almila neredesin? Çanakkale'ye gidiyoruz. Çok karanlık.
Çek baba çek.
Döndük. Yemek yemeye geldik sabah kahvaltısına. Bunları yiyeceğiz. Sonra nereye gidecektik? Feribota bineceğiz. Öyle. Yangın var. Çok garip. Burası feribotların girdiği yer. Böyle sesim gelmiyor bile. Feribottayız. Sesim gelmiyor. Yürüyemiyorum ki.
Önce ne anlatacaksak buralarda tekrardan başlayacağız. Biraz fazla tutacağım o yüzden sizlere. Bu bölgelerde bilginiz olsun. Savaşa giriş yapmamız lazım. Sonra buraları anca anlatırız.
Çekiyorum. Çok garip. Çok garip. Deniz. Full deniz zaten. Ne gerek eşyalar var. Dehşet rüzgar var kanka. Çok rüzgar Çanakkale. Gemiler var. O kadar çok rüzgar var ki. Çanakkale. Burası Gelibolu değil mi? Gelibolu Yarımadası'ndayız. Böyle.
Teleskop arkadaşlar. Kafanızı dışarıdan çıkarmadan karşı tarafı görebiliyorsunuz burada. Bir ayna sistemi.
Ay bunlar çok gerçek.
Gel ya. Şey.
Telefonlarınızı kapatmayı veya sessize almayı unutmayınız.
Sabah kahvaltımızı yaptık ve bekliyoruz anneyle.
Buradan eklenilmiş olanlar. Bakın şuraya bir tane helikopter getirmişler. Buralar tadilattaydı. Yeni getirmişler onu da.
Yemeğe geldik böyle. Yer. Yürüyoruz Ermin, hadi bak. Çanakkale sokakları. Saate bak.
Gel benimle ol, oturup yıldızlarda.